8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şu anki konuğumuz tüp bebek, kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Verda Özkent Tunçbilek. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Kıbrıslardan yine bize böyle bir güzellikle geldiniz.
Evet, Kıbrıs'tan size selamlar ve sevgiler gönderdiler.
<laughs> Hoş geldiniz. Çok sağ olun. Geçen sefer konularımız bitmemişti.
Evet.
Şimdi tekrar konularımızın üzerine giderek sizin o güzel anlatışınızla çok güzel bilgiler öğreneceğiz hocam.
Tabii ki, memnuniyetle.
Hocam şimdi şöyle, Kıbrıs deyince tabii tüp bebeğin merkezi bir anlamda ve bu konuda çok deneyimli ve çok tecrübeli olduğunuzu biliyoruz.
Evet. Evet.
Kadınlara bağlı kısırlık sebepleri nelerdir diyerek ilk sorumuza başlayalım.
Evet. Kadınlara bağlı en sık neden anovülasyon, yani yumurtlamanın olması. Bunun da en çok nedeni polikistik over sendromu dediğimiz bir rahatsızlıktır. Burada hormonal düzensizliklerle birlikte kadında yumurtlama problemleri oluyor. Bu hastalar genellikle kilolu, yüzünde sivilceler, tüylenme şikayetleri olan, düzensiz adet gören kadınlardır.
Hocam peki birçok kadında var artık. Yani eskiden bu yana bu kadar artmasının sebebi var mı sizce?
Tabii ki sonuçta bunu genetik etkilediği kadar beslenme faktörü, çevresel faktörler de etkiliyor.
Hı hı.
Mesela kilolu bayanların yumurtlama problemleri daha çok oluyor. Hatta gebe kalırlarsa gebelikte diyabet, hipertansiyon riski de oluyor.
Hı hı. Peki hocam, her zaman mesela bebek sahibi olmak için en başta karar verdik, planını yaptık ve düzenli bir ilişkiyle bebek sahibi olmaya karar verdik.
Evet.
Peki biz düzenli bir ilişki yapmamıza rağmen çocuk sahibi olmayan çiftlerde ne zaman tedavi yapabiliyorsunuz?
Eğer hasta eşi gençse bir yıl boyunca bekleyebiliyoruz. Bazen mesela hasta geliyor, 20'li yaşlarda evlenmiş.
Hı hı.
Biz bir aydır korunmuyoruz, çocuk sahibi olamıyoruz. Biz böyle çiftlere diyoruz ki bir yıl bekleyin çünkü ilk ay %5'tir. Her ay giderek artıyor gebelik oluşması.
Bir de yumurtlama dönemi diye bir şey var değil mi hocam? Ona da bakmak lazım.
Evet, evet, genelde, tabii genelde hani düzenli adet gören kadınlarda 12. 13. günde yumurtlama oluyor. Ama bir kadın eğer 37 yaşından büyükse ya da ailesinde erken menopoz riski varsa, annesi erken menopoza girmiştir. Yani böyle hastalarımız olunca daha erken bize başvurmalarını istiyoruz.
Hı hı.
Peki tüp bebek kaç yaşına kadar yapılabilir? İleri yaştaki bir hasta ne kadar süre beklemelidir?
Şimdi tüp bebek 44 yaşına kadar yapılabilir ama 42 yaşından sonra şans azalır. Çünkü yaşla birlikte yumurtalar azalıyor, kalitesi azalıyor, genetik anomali riski azalıyor. 44 yaşına kadar denenebilir. Aslında biz bunu sayıyla da kısıtlayamayız. Yani kaç kez tüp bebek yapabilir gibi diye soruyorlar.
Hı hı.
Eğer yumurtası varsa, spermi varsa denenebilir. Genelde ama 3 denemeden sonra şans azalıyor.
Evet.
Yumurtalar mı azalıyor hocam o zaman orada? Onun için mi şansımız azalıyor?
Yani yumurta yaşla birlikte azalıyor ama demek ki yumurta ya da sperm faktörlü ya da altta yatan bir neden vardır. O yüzden gebelik oluşmuyordur. Onlara bakılması lazım.
Peki biraz önce polikistik overden bahsetmiştik. Polikistik over sahibi olan kişiler ilk önce onun çözümüne mi bakmalı yoksa yine bir sene düzenli bir ilişkiyle bebek sahibi olmaya mı bakmalı hocam?
Şimdi eğer polikistik overli kadın kiloluysa öncelikle biz ona kilo vermesini öneriyoruz. Kendisine ilaç tedavisiyle yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani yumurtalıkları çalıştırıp yumurtalığı yumurtlamayı sağlamaya çalışıyoruz. Düzenli ilişkiyi öneriyoruz. Ama eğer hasta kilo veremiyorsa ve hormonal düzensizlikleri devam ediyorsa hani tedaviye almamız gerekiyor. Gerçi tedaviye almadan önce de biz vücut kitle indeksinin 30'un altında olmasını istiyoruz.
Peki hocam şunu soracağım. Tüp bebek tedavisi ile yumurta rezervi azalır mı?
Yok, azalmaz. Hastalar da çok sık soruyor bunu.
Evet.
Evet.
Biz tüp bebek yapacağız, yumurtalarım alınacak, menopoza girer miyim? Öyle bir şey yok. Zaten biz hani yumurtalıkta var olan, uyuyan yumurtaları da çoğaltıyoruz. Öyle bir azalma söz konusu değildir.
Yani tekrarlanabilir, yine yumurta alınabilir, yine
Evet, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Biz kadınlar zaten her ay hormon değiştirerek yumurta üretimimiz daha da fazlalaşmıyor mu, değil mi?
toplanabilir.
Şimdi gün ve gün yumurtalarımız azalıyor. Biz milyonlarca yumurtayla doğuyoruz ve yaşla birlikte onlar bir tane, her ay bir tanesi gelişip yumurtlama oluyor ve belli bir kısmı da atreziye gidiyor, yani yok oluyor. Ve o yüzden hani böyle 40'lı yaşlardan sonra 50'li yaşlarda menopoz olayı gerçekleşiyor. Yumurtalar tükendiği için.
Hocamın dediği gibi Kıbrıs gerçekten bu işin duayen yeri. En başta başlayan yeri. Ben de çok küçüklüğümde hatırlıyorum ki benim çevremdeki insanlar da sanırım hani İstanbul gibi büyük şehirlerde daha az olup da Kıbrıs'a çok yönleniyorlardı. Ben bunu hatırlıyorum ve çok da bebek sahibi olup gelenler oluyordu. Şu anda da siz zaten Kıbrıs'ta olmanız bunun için çok da gerçekten hem de Kıbrıslısınız aynı şekilde.
Evet, Kıbrıslıyım.
Peki transfer yaptıktan sonrasında arda kalan embriyo oluyor mu hocam?
Tabii ki arda kalan embriyo olabiliyor. Her zaman olmasa da genç bir hasta diyelim ki 5-6 tane embriyosu var. 2 tanesini transfer yaptık. 4 tane embriyo kaldı. Biz onları hastaya dondurma teklifinde buluyoruz. Yani bu dondurmanın da faydaları bize nelerdir? Hasta diyelim ki gebe kalmadı. 2 ay sonra tekrar o embriyoları kullanabilir ve hani tüp bebekte biz hazırlama aşamamız vardı ya, iğnelerle yumurtaları çoğaltıp anestezi altında topluyorduk.
Kullanabiliyorsun.
Eğer dondurulmuş embriyo olursa bu aşamalara hiç gerek kalmıyor ve hastaya maliyet olarak da daha uygun oluyor.
Peki bu dondurulmuş embriyolarla yumurtalar nerede saklanıyor hocam?
Azot tanklarında -196 derecede yıllarca saklanabilir.
Böyle Kıbrıs'ta böyle bir bankalar falan mı var? Oraya mı koyuyorsunuz?
Hayır, bizim embriyoloji laboratuvarımızda tanklar vardır ve her hastanın ismi yazılır.
Ve dondurulur. Her yıl biz hastalardan yine onay almak durumundayız. Yani bir seneliğine donduruyoruz. Ertesi yıl hastaya ulaşıyoruz ya da hasta bize ulaşması lazım.
Devam edelim mi?
Biz devam edeceğiz demeli. Ve embriyoyu da artık bazen boşanma oluyor ve transfer yapılmayacak mesela. Bize çiftler geliyor, imza atıyorlar ve imha edilmesini. Biz yani öyle imha edemiyoruz dondurulmuş embriyoları.
Kendi isteğinizle.
Evet.
Peki gebelik oluşmadan önce bir takım genetik problemlere yönelik olarak bir takım araştırmalar yapılabiliyor galiba.
Evet. Evet. Preimplantasyon genetik tanı.
Evet, evet. Bu anlamda neler yapılıyor, nasıl yapılıyor? Bunu embriyolog mu yapıyor yoksa özel bir patoloğunuz mu var? Kimlerle çalışıyorsunuz bu hususta?
Şimdi hani öncelikle ne yapıyoruz? Tüp bebeğini yapıyoruz hastanın. Bu preimplantasyon genetik tanıda ya 3. günde ya da 5. günde embriyolardan biyopsi alınıyor. Hani 3. günde yapılan embriyolarda çok fazla genetik araştırma yapılamayabilir. Ama 5. günde bütün kromozomlar taranabilir. Ama bunu yapan genetik uzmanıdır.
Genetik uzmanı.
Yani embriyolog biyopsi alıyor, fikse ediyor hücreleri. Sonra onu genetik uzmanı değerlendirip bize tanıyı koyup öyle veriyor. Yani bu preimplantasyon genetik tanı da kimlere uygulanmalı diye sorarsanız mesela tekrarlayan tüp bebek denemeleri olan kadınlar ya da ileri yaştaki kadınlar ya da tek gen hastalığını taşıyan ya da daha önce anomalili bebek doğuran kadınlar. Mesela bizim Kıbrıs'ta talasemi çok yaygındır. Evlenirken test yapılır. Eğer iki kişi talasemi taşıyıcısıysa ya hani gebe kalırsa hasta 11, 12. 10. 11. haftada koryon vilüs biyopsisi dediğimiz işlem yapılır. Burada da ne oluyor? Belli bir süre geçiyor. Sonra bebek yani 12. 13. haftada kürtajla alınıyor hasta bebekse. Ama preimplantasyon genetik tanıda ne oluyor? Embriyoya bakılıyor. Talasemi mi var? O embriyo transfer edilmiyor. Yani aslında çok güzel bir yöntem.
Olay baştan çözülüyor yani hem aile psikolojik olarak rahatsız olmuyor.
Evet, evet. Tabii ki, tabii ki bir kadın olarak ben de iki çocuğum var. Hani sağlıklı olmaları benim için önemliydi.
Evet.
Yani kimse çocuğunu bu yüzden aldırmak da istemez.
Kesinlikle hocam. Peki düşük riski tüp bebeklerde nasıldır? Yani oluyor mu düşük riski de yaptığınız tüp bebeklerde?
Tabii ki normal gebeliklere göre aynı sayılır. Kalp atışı çıktıktan sonra normal bir gebelikle hiçbir farkı yok.
Orada da yine aynı şekilde düşük ve ölüm riski olduğunda bebekte yine alım kürtajla oluyor orada da.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki, tabii ki, tabii ki mutlaka.
Sonrasında ne kadar zaman sonra tekrar bir deneme yapılabilir?
Şimdi eğer bir düşük kürtaj varsa hani 6 ay sonra biz öneriyoruz hastalara.
Yine tüp bebek tedavisi için değil mi hocam? Yani hem normal bir gebelik için hem tüp bebek için aynı şey.
Tabii tabii. Tabii ki, tabii ki. Tabii ki hastanın dinlenmesini ama diyelim ki gebelik oluştu ama bazen ne oluyor? Gebeliği tespit ediyoruz. Beta HCG artışına bakıyoruz ama biyokimyasal gebelik, yani Tutuyor ama ilerlemiyor.
Hı hı.
Hani onu öyle bir durumda hani 6 ay beklemesine gerek yok. 2 ay sonra deneyebiliyoruz. Çünkü bir müdahale yapılmıyor rahim içine.
Hı hı. Kısa bir süreçte tekrar hamile kalınabiliyor.
Evet, evet.
Hocam şunu sormak istiyorum son olarak size. Siz Türkiye'de üniversite okumuş, Türkiye'de ihtisas yapmış, Türkiye'de çalışmış, tüm mevzuyu ve resmi olan bütün prosedürü bilen bir kişi olarak şu an Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde çalışan bir hekim olarak bir takım mevzuatsal konular var.
Evet. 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 Evet.
Türkiye ile Kıbrıs arasında farklılıklar.
Evet. Evet.
Biraz bunlardan bahseder misiniz? Yani orada neler daha serbest?
Şimdi ben Türkiye'de <laughs> uzun yıllar çalıştım. Hatta ben kızımı Türkiye'de doğurdum ama şartlar bizi Kıbrıs'a yönlendirdi.
Evet.
Kıbrıslıyım.
Evet.
Şimdi Türkiye'de daha böyle sistematik olarak evlilik şartı var.
Evet.
Devlet karşılıyor mesela tüp bebek tedavisini ama Kıbrıs'ta öyle bir şey yok. Herkes özel olarak yaptırmak durumunda. Evlilik şartı yok. Embriyo sayısında da transfer sayısında 35 yaşından genç hastalara Türkiye'de bir embriyo, 35 yaşından sonra 2 embriyo transferi yapılıyor. 35 yaşından küçük ve 2 ya da 3 kez denemesi olan hastalara ikinci embriyo transfer yapılıyor. Bizde bu embriyo sayısında kısıtlama yoktur. Bizde bir de yurt dışı hastaları için yumurta donasyonu ve sperm donasyonu. Sperm donasyonu mesela hasta evlidir. Erkekte hiçbir sperm üretimi yok. Cerrahi girişimde de sperm bulunmamıştır. Banka ama nereden? Biz Danimarka ya da Avrupa'dan tescilli bankalardan sperm getiriyoruz. Sağlık Bakanlığı'nın onayıyla ve o sperm kullanılıyor. Tabii hasta tedaviye alınırken biz onun fiziksel özelliklerine, kan gruplarına bakıyoruz. Uygun. Bazen hastalar da kendileri tercihte bulunuyor. Mesela ben renkli gözlü, uzun boylu, şu eğitimde <laughs> böyle tercihte yapanlar var. Onu kullanabiliyoruz. Ya da yumurta donasyonu. Yumurta donasyonunda genelde biz taze yumurta vermeyi seviyoruz.
Hı hı.
Kendilerine uygun verici bayandan tüm testler yapılır. Bakanlık çünkü bunları hep kontrol eder bizim. Ona göre yumurta donasyonu da yapabiliriz.
Hı hı.
Vermiş olduğunuz çok önemli ve güzel bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim beni misafir ettiğiniz için.
Ağzınıza sağlık hocam. Çok güzeldi.
Evet efendim, 8'de Sağlık'ta bugünkü konuğumuz tüp bebek, kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Verda Özkent Tunçbilek bizlerleydi. Kendisine tekrar teşekkür ediyoruz. Programımız kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyor.